Arkadaşlar yıllardır kraliçenin emrinde çalışıyorum ama artık canıma tak gitti. Kraliçenin altınlarından bir miktar haşırttak çalmam lazım ve zenginliğe ulaşmam lazım ve kaçmam lazım. Bence anam orayı arkadaşlar kraliçeyim vallahi ben bir şey yapmamıştım, sadece bir bakıp çıkacaktım. Yo, altın altın çaldığım yok, ben şimdi bir şey yapmayacaktım. <laughs> Bir şey yapmıyordum arkadaşlar, korkudan bayıldım galiba. Belki bir şey yapmaz. Korku. Kraliçe vallahi ben bir şey yapmadım. Altın dükkanı varmış burada. Altın deposu varmış. Bir baktım gördüm. Aa, beni kilitlediler. Lütfen bana saldırmayın. Lütfen beni asmayın. Allah'ım kurtuldum mu? Kurtuldum mu? Lütfen her yeri tıkadılar. Kaçabilir miyiz bilmiyorum. İnşallah kaçarız arkadaşlar. Allah inşallah kaçmanın yolunu buluruz. Bu asansör nereye gidecek ya arkadaşlar? Kaçmamıza yardımcı olmak ister misiniz? Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilleri bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada zavallı insanlar kaçabilsin yani bence. Şimdi buradan herkes buradan aynı yola gidiyor ama buradan kaçacak yer yok la. Oğlum bu kraliçeden nasıl kurtulacağız la biz? Şuradan aşağı zıplasak, buradan aşağı düşsek. Oğlum bu kafa. Oo, bir kafası çıktı bu. Allah'ım yolları da bulamıyorum ben burada. Her şey sihirli mihirli değnek meynek var. Bu neymiş lan? Değnek var burada. Bu ne? Bu ne? Allah! Bu ne? Bir sürü kutu mutu var. Kutu. Bu çocuklar nereye gidiyor böyle? Üstüne basalım. Ne oldu? Işınlanacağız mı? Elektrik akımı oldu bende. Vallahi pencereden burada dışarı çıksam olmaz mı? Beni kurtarsanız. Direkt. Aa, ışınlanma kapsülü. Yo değilmiş. Hiç alakası da yokmuş. Bu ne? Yukarıdan iksir kitabı düştü. Oo! Bence gizli geçidi bulduk arkadaşlar. Aşağı doğru bir gidiş buldum ben şimdi. Hemen aşağı doğru bir gidelim. Bakalım bir yerden bir tuzak açıldı. Oğlum bir dakika lan. Aşağı düşebiliriz buradan. Dikkatli olmak lazım. Şuradan atlasak bence tam üstüne doğru düşeriz gibi geliyor. Şuradan şöyle. Oğlum aşağıda mızıklar varmış. Arkadaşlar bu aşağıda nereye düşeceğiz biz hiç onu ben çözemedim. Başka bu ne? Parlak bir ışık var ama. Aa bir dakika, kalp gördüm orada, kalpten bir şey olacakmış, kalbe bakalım. Bana ekstra can mı verecek? Süper süper süper, bak bu iyi haber ama aşağıda hiç böyle ee, tam böyle aşağıya atlasak şöyle. Oğlum her yerde tuzak var. Şuradan aşağı atlasak arkadaşlar ölür müyüz? Aa, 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 yolu buldum galiba. Oğlum ben nerelere düştüm lan böyle? Oğlum kraliçede de ne para varmış be kardeşim. Neler yaptırmış arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Arkadaşlar şimdiye kadar oynadığım en fantastik oyun, yemin ediyorum var ya. Adamlar döşemişler boruyu. Yani döşemişler tüneli var ya. Üf yani muhteşem bir şey. Allah! Muhteşem bir şey. Aa, iksir. İks, içsem bir şey olur mu? Mor bir kurbağaya dönüşür müyüm? Ne morla yeşil bir kurbağaya dönüşür müyüm? Pek zannetmiyorum. Ha, Allahu Ekber diyerekten atlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Aa, Allahu Ekber demeyi unuttum. Allahu Ekber. Olmadı. Bir daha atlasak şöyle cayırttak, şöyle kenardan atlamamız lazım.
Kurtulduk. Işıklar var. Uhlevi ortam. Yedi kafesler var. Oğlum bir alda çalacağız dedik. Başımıza gelmeye kalmadı. Tünellerde bunlar olduk buralarda. Checkpoint mi lan bu yoksa? Bence checkpoint gibi geldi. Yukarıda bir şey var mı? Oğlum ne biçim bir düzene geldik lan biz. Acayip yapmışlar ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Ne kadar emek harcamışlar buna yapmak için var ya. Her yerde dinamo taşları minamo taşları var. Arap mumların üstünden çizilmesek bari, yanmasak bari. Kontrol noktasına ulaştın diye. Güzel güzel. Şuradan gitsek. Buradan karşıya. Oğlum başım döndü. Ne kadar atmosferik bir ortam. Arkadaşlar karışık karma karışık. Yemin ediyorum başım döndü. Güzel. Şuradan çılgınlar gibi şuradan karşıya kontrol noktasına ulaşıldı dedi. Harika. Burada bir tane Maritanya diye bir tane sarışın kız var. Sarışın kız selam, ne haber? Nasıl gidiyor? Her şey güzel mi? Burada aşağı mı atlayacağız buradan? Allah inşallah güzel, güzel bir yere çıkar. Oh, kontrol noktası. Oğlum cadı kraliçe. Allah kraliçe. Oh, yukarıdan bir kafama bir şey şuran. Vallahi bak ben, ben, aa, sen mi atıyorsun onları? Bak e, abi, abla vallahi bak çalmak istememiştim altınlarını ben senin. Altınlarını çalmak istememiştim. Ya bir konuşabiliriz. Ya altınlarını çalmak istememiştim kraliçem. Vallahi bak nereden gideceğim ben ya? Ben kafayı takmış bu kadın illa kafama bıngıldağıma vuracak illa. Şuradan aşağı düşsek ne olur? Buraya ooo ne kadar kocaman oğlum, ben mi çok ufacığım, kraliçem mi çok büyük? Kafama balta atıp duruyor. Bir sakin olur musunuz rica edeceğim? Aa, burada bir tane anahtar buldu. Dur bakalım anahtar başımıza ne gelecek? Anahtar bize çıkış yolunu buldurabilecek mi? Oğlum bu kadının yetenekleri maşallah yani. Neydi o basket, Amerikan basketçileri gibi maşallah attığını tutturuyor. Bir sefer ne attı? Bir şeyler attı. Üç tane kilit var diyor. Onu bulacağız. Arkadaşlar bence sizlerin desteği sayesinde bulabiliriz. Bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Allah! Aa, anahtarın biri buradaymış lan. Ölmem hayırlı oldu. <laughs> Her şeyde bir hayır varmış. Her şeyde bir hayır varmış. Şimdi buradan gitsek, buradan gitsek çılgınlar gibi, çılgınlar gibi bence yakalanmadık ama yine düştük. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ya kraliçe hemen ateşi tutturma. Makineli tüfek mi var kardeşim sence? Bir sakin ol bakayım. Hani ateş etmedin ne oldu? Bir sefer silahını tutaklık mı yaptı? <laughs> Şimdi buradan gitsek üç tanesini bulduk diye tahmin ediyorum ama emin olamadım. Yine bak balta malta bir şey attı. Bir sefer arkadan balta attı. bir, iki, aç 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 üç. Allah üçü de açtım, kurtulacağız galiba. Açasak oğlum hadi. Oh kurtulduk arkadaşlar. Kurtulduk derken sadece kraliçenin ataklarından kurtulduk. Oğlum ne kadar zengin lan. Kadının bu şey ne oluyor lan? Aşağı biri üflüyor arkadan. Oğlum öyle bir şeyler oluyor. Ruhları mı çağırdı bu kadın? E, arkadaş eski çağlarda kraliçeler şey oluyor. Ne o? Büyücülerle beraber anlaşmaya bahçenin bakıma ihtiyacı kısa yol için çok fazla şey dene belki et kafası. Bana mı dedi lan et kafası diye? Porsuk kafası dese neyse de et kafası deyince alındım bir an. Şuradan aşağıya zıplasak. Hmm, güzel bir yere düştük mü? Altınların arasına düşmeyi beklerdik ama olmadı. Aşağıda tehlikeli şeyler var mı?
Hmm, güzel yerler de var. Anam aşağı düşüyordum. Dur, dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Direkt atladım. Aman aman aman. Bir kontrol noktası daha. Kocaman bir kapı. Lan bu kapı niye açılmıyor? Buradan bir şeyler böyle yanıp sönüyor. Ana öldüm. Neden öldüm ben şimdi? Onu anlamadım. Bir dakika lan, kapının dokmağı var, dokmağı. Şu kapının dokmağını bir tıklayalım. Oo, yeni bir tünel daha. Arkadaşlar ya bu kraliçenin çılgın sarayı nasıl bir şeymiş ya böyle. Şato mudur, saray mıdır? Saray herhalde. Oğlum var ya, ben size ne diyordum en son, şey diyordum. Normalde hani böyle sivri iğneler miğneler koyuyorlar ya. Kraliçe o kadar zengin ki bunları var ya artık şeyden yapmış. Yakuttan mı zümrütten mi, kırmızının neydi, yakut muydu zümrüt müydü, hangisi, biri yeşildi biri kırmızıydı, hep kafam karışıyor. Onlardan yaptırmış, elmastan yaptırmış, çok güzel olmuş. Oo, oo var ya, üf, yola bak yola. Yine mi sen ya? Tamam kuru kafa abi. Merak etme, şu iksiri oradan bir höpürdeteyim. Sonuçta sizden ne aldım ki? <laughs> Şimdi buradan karşıya geçsek. Kitaplar var. Oğlum bizim kraliçe hiç okumuş bir insana benzemiyor. Kocaman burnu var. Dolma gibi burnu var ve çok şey yani kaba yani. Bana en son balta fırlattı. Okumuş insan insan insana hiç balta fırlatır mı la? Kitap fırlatsaydı neyse anlardım. Okumaya çalışırdım. Ama balta fırlattı. Şimdi buradan karşıya geçsek. Elbise dolapları. Hayır. Turuncu kitaplar çok güzelmiş. Geçtik değil. Bir kontrol noktası daha aldık. Allah, demircilerin oraya düştük. Üstümüze balyoz da vuruyorlar. Bir tane daha insin. Oğlum arkadaşlar cacığımız çıkar. Yemin ediyorum cacığımız çıkar. Bir kere inerse var ya, yemin ederim cacığımız çıkar. Çok dikkatli olmamız lazım. Pastırma porsuk olmak istemiyorum ben. Geçtim geçtim geçtim. Hayır. Orada ne varmış öyle? Allah, demirciklerin arasında kayboldum. Çok dikkatli olmam lazım. Orada ıskaladığım, kaçırdığım bir şey oldu muhakkak. Yoksa ben e, düşmezdim. Niye düşeyim ki? Durduk yere düşmezdim yani. Şimdi burada ne sıkıntısı var onu çözemedim ben ama hadi bakalım. Dur bakalım. Şimdi burada arkadaşlar burada ne sıkıntısı var ben onu anlamadım. Karşıya geçmemiz mi gerekiyor? Hadi. Hadi. Allah, o iki tane koymuşlar. Ben de dedim az önce ne oldu, nasıl geçeceğiz diye düşünüyordum ben de. Bir dakika, burada çok tehlikeli baltalar maltalar var. Dikkat. Aa! Yani oyun dediğin bu yani. Yok bilmem neymiş, yok öteki escape'miş, yok öteki escape'miş yani. Bu ne biçim bir şeymiş böyle ya. Arkadaşlar valla sen siz daha önce bu oyunu oynadınız mı bilmiyorum ama oynadıysanız o yorumlara ben oynadım abi böyle bitiyor böyle bitiyor cart curt yazabilirsiniz yani. Çok sevinirim ben, okuyorum yorumları. İyi, buradan aşağı geçtik. Bella ben ilk defa oynuyorum, çok güzel. Oo baltalara bak. Ee, hemen geçsinler sonra geçeyim. Ee, şuradan geçsek. Bir tane geçsin geçsin geçsin. Tutulmayalım tutulmayalım. Vallahi başım döndü. Çok ilginç. Lan balta beni çizdi.
Arkadaşlar geldiğim yön burası mı orası mı? Bence burası. Şimdi şuradan geçmemiz lazım. Yani aferin porsuk, aferin evladım, kör porsuk. Geçer miyiz? Bence geçeriz. Oo, Allah'ım çok şükür geçtim. Buradan düğme buldum bir tane. Kaçış yatağı. Açacağız oğlum duvarı. Oha, iki tane kapı şeysi yapmışlar. <laughs> Anam kraliçem. Vallahi bak ben bir şey yapmamıştım ya. Oğlum ne altınmış be kardeşim be. Toplarımı kullan. Nerede lan toplar? Kanonları kullan. Şuradan sağdan geliyor kraliçe beni kovalıyor. Kovalayacak tabii. Oğlum geliyor vallahi geliyor arkadaşlar. Toplara gelemeden falan nalları dikeceğiz galiba. Arkadaşlar yukarıda leaderboard tablosuna bakınca birinci sırada ben varım. İkinci sırada bir tane sarıbaş kız var. İkinci, üçüncü sırada bir tane daha ee, beyaz saç kız var. Dördüncü sırada bir tane siyah saç kız var. Hi, porsuk en önde. Hi. Ha, topun içine girecekmişim. Allah, topun içine girdim. Beni karşıya fırlattılar. Lan ben de topta duvarı yıkacağız sanıyorum. Top, top olarak beni fırlattılar. Beni top yaptılar. İhi. Buradan güzel olsun, kurtulduk sonuçta. O da bir şeydir. Bu topun içine bir daha ben gireceğim. Fırlat beni kaptan. Allah, yukarı doğru fırlattılar. Arap totoma bir şey oldu galiba. Ee, yukarıdan buradan yeni çıkış yolları buldum. Buradan zıplasam çılgınlar gibi zıplar mıyım? Zıplarım. Bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Bunların üstesine çıkmam gerekmiyor. Bence topun üstüne girdiğim zaman bence top beni fırlatır gibi. Woohoo! Başka bir topun olduğu yere. Çok zevkli bu arkadaşlar, çok zevkli. Top tarafından fırlatılıyorum sağa sola doğru. Uhu, kaçmanın yolunu buldum. Vallahi ateşli, fitil ateşli kaptan. Fırlat porsuk topları. Puh, kraliyet flamasının yanına doğru uçtum. Lan bari üç beş altın altın alaydık yanımıza ya. Dışarı çıktık da kardeşim işsiz kaldık burada. <laughs> Aha, geri dönüşüm. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Arkadaşlar artık bu videoyu da bir like'larsınız artık ya. Bir de abone olsanız süper olur. Şimdi buraya gideceğiz ama başımıza ne gelecek bilmiyorum artık arkadaşlar. Cadı e, kraliçenin e, ışınlanma tablosu mu var yoksa güzellik aynası mı var bilmiyorum. Arkadaki şeyden her şey çıkabilir. Hakkınızı helal edin. Ya Allah bismillah. Nereye geldim lan ben? Nereye geldim ben? Aha. Gizli. Aa, bir şey oldu lan, öldüm ben. Ne oldu? Hmm. Yandan bir şey geçti. Bunlar ne oğlum? Bunlar ne lan? Oo, yanı görünmez bir tren gibi bir şey geçti. Neyse. Aa, baltalar var. Oğlum var ya, hiç öyle kısa vadede geçilecek bir şeye benzemiyor bu. Maşallah ne güzel yerler yapmışlar ya. Kurgu dediğim böyle olmalı. Devam et kaptan. Şuradan karşıya geçsek. Şuradan geçsek. Şu topta da arkadaşlar, top çok hoşuma gitti ya. Fırlat beni.
Lan yanlış yere götürdün sanki. Bir yerde yukarı fırlatsaydın. Neyse. O işi biliyordur. Şimdi yolu buluyoruz galiba. Oğlum var ya, işaret işaret olmasa ömrümün hayatına sonuna kadar ben burada mahsur kalırım. Ben hayatımda gördüğüm en karışık escape oyunlarından biri bu yani. Bu neymiş böyle ya? Maşallah subhanallah. Git git bitmiyor. Güzel güzel. Ah, kraliçenin beş tane altınını alalım çalalım derken başımıza gelenlere bak ya. Keşke çalışmaya devam etseydim yanında. Bu neymiş be kardeşim? Kaç kaç bitmedi. Aa, bir tane de top buldum. Bu ne lan? Oo. Kontrol noktası güzel. Bu ne lan? Topun o topa bir şey olmuş. Lan topa bir şey olmuş. Arkadaşlar bu top çalışıyor mu ki? Çalışıyordur ya. Fırlat beni kaptan. Güzel bir kontrol noktası daha geldi. Aşağıda düştüm. Ah, aa, dokmak kapı. Aç lan! Lan ben lan ben bir şey yapmadım. Lan oğlum açın kapıyı. Ya lütfen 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 lütfen. Kraliçem sonunda kavuştuk. Koca burunlu kraliçem. Kraliçem bakar mısınız rica etsem, çok güzelsiniz. Oğlum ne kadar kocaman toton var senin. Haritada bir tane varmış. Lütfen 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 lütfen. Allah'ım çok korkunç. Arkadaşlar çok korkunç. Kraliçem. Kurtulduk galiba ama buradan... Ha ne oldu lan? Aa, lan oğlum. Anam yuvarlandım. Öldüm mü lan? E, ölmemişim. Güzel. Oo, oo, halılara bak. Yeni bir kontrol noktasına ulaştım. Güzel. Karşıdan gitsek. Buradan oo, gökyüzüne doğru ulaşmaya başladım. Sanki ufaktan sarayın dışına çıktım. Oha! Oha oğlum bu ne la? Oğlum bu ne biçim haritadır? Allah'ını seversen sen yapımcı. Sen bunları yapmak için ömrün hayatını harcamışsındır evladım. Aşağı düştüm ya lan. Dikkat etmem lazım. Arkadaşlar atmosfer o kadar güzel ki kendimi kaybettim. Yemin ediyorum kendimi kaybettim. Adam boruyu döşemiş zamanında ya. Ha. Tesisatını da yapmışlardır herhalde. Baksanıza arkadaşlar ortama. Oha. Oha çok iyi. Çok iyi. Ulan bu köprü bir göçer möçerse var ya. Yemin ediyorum sallanıyor. Lütfen lütfen kopma, lütfen kopma, lütfen kopma. Arkadaşlar kopacak gibi hissediyorum niyeyse ben bu. Kopmadan kaçmalıyım, kopmadan kaçmalıyım. Hayır. Oh. Uh. Oğlum var ya aşağıya baksanıza, inşallah bir daha aşağı gitmeyiz. Ha, ücretsiz eşya verecek. Ücretsiz eşya ne verecek? Bakalım. Şok tabancası. Hi, şok tabancası. Hi. Ateş içsem biter mi acaba şoku? Bitmez ya.
Ben yine elimde bulunsun. Yine bu geldi bir yerden. Bu kale bir karışıktır. O kadar o kadar karışık olduğunu anladım zaten ben de. Düşüyor basalım. Ne gelecek? Yukarıdan asansör mü gelecek? Oraya asansör mü çağırdık biz? Ne oldu? Aşağıya düşmememiz lazım. Burada bir zehir kuyusu var. Asit kuyusu var. O asit kuyusunun içine düşmemem lazım. Sanırım zamanlı olarak bir asansör gelip gidiyor. Aha işte o asansör bu asansör. Çağırdık ama bir şey daha bastım ama niye bastım bilmiyorum. Aha bu. Çılgınlar gibi beni gökyüzüne doğru ulaştırıyor. Oğlum ben gökyüzüne gitmesem yerin dibine gitsem daha iyiydi ya. Lan oğlum zincirin üstüne çıkacağım zannetmiştim beyin. Lan aşağı düşüyorum. Hayır. Hayır. Ateş mi etmem lazım? Şoka mı uğramam lazım? Bir porsuk olaraktan buraya geçebilmek için. Porsuk şokları. Allah'ım yarabbim. Ah. Vallahi kendimi tabancayla vuracağım şimdi. Vallahi şok tabancasını böyle var ya, elektriği vereceğim kendimi. Gerçekten. Hadi porsuk kendine gel. Kendine gel. Sen başarsın evladım. Hadi. Boşu boşuna yolu uzattık. İnder indir indir indir. Porsukun boyuna indir. Benim boyum o kadar yüksek değil. Çıkar bakayım yukarı beni. Bir ejderha mejderha olaydı kaçaydık ya. <laughs> Şuradan kaçsak. Kaçsak. Karşıya atladım. Allah oğlum ne biçim bir şatoymuş lan bu. Maşallah ne kadar güzel. Şimdi buradan karşıya geçsek. Kraliyet filaması var. Aha bir tane topaç buldum. Topacın olduğu yerden geçebilir miyim? Bence geçerim. Bir tane cam buldum. Bir tane daha şey var. Oo aşağı doğru bir zehir gitti. Aa bir şey oldu lan. Aşağıda bir şeyler olmaya başladı. Artık aşağı mı iniyoruz? Ya Allah diyerekten gidiyorum ben. E atladık. Düğme atla değil. Hayır olmaz. Topaçların üstünden atlasam iyi değil. Mantarlara baka baka atlasam. Güzel yavaş yavaş buradan aşağı inelim. Ulan buradan aşağı ineceğiz de. Ha, şurada bir tane mantar var. Onun da tepesine atlayalım. Buradan şuradaki mantarın tepesine atlarsak bence olur. Güzel oldu. Bir sıkıntı var mı? Yok gibi. Şuradan güzel mantarın tepesine atladık. Daha başardık. Bir, oho, her tarafı mantar bağlamış kırmızı kırmızı. Güzel arkadaşlar, çok dikkatli oluyorum. Çok dikkatli oluyorum ki en ufak bir yanmaya mahal kalmasın. Oğlum buradan aşağı atlar mıyız artık ya? Ya bir şey olursa inşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım. Oh, kontrol noktasını da aldık. Sanki aldık mı? İyi. Devam. Aha görünmez balta var. Güzel. Şuradan kenardan kenardan cayırttak. Hayır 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 hayır. Güzel. Harika. Şuradan soldan devam etsek. Oo, dönüyor dönüyor. Hayır. Güzel. Kurtulduk. Şimdi buradan da geçeceğiz. Beni cızamazsın. O kadar kör değilim. Gözlerim görüyor. Allah'a şükür. Şimdi buradan... Aa, suyun içerisinde bir şey de ne? Lan pirana mı lan yoksa? Lan bu kadar büyük pirana mı olur? Oğlum daha kötüsü. Destere koymuşlar. Destere. Aa. İnşallah beni çizmez. Lan aşağı, lan aşağı göçtü bu.
Tahtalar aşağı geçiyormuş. İçi olmadı bu. Hemen kurtulmalıyım. Güzel. Kurtulduk. Buradan şampuan gibi ilerlemeliyim. Oğlum var ya bayağı bir uzunmuş arkadaşlar ya. Vallahi git git bitmiyor abi. Map'in yarısını anca geçtik arkadaşlar. Yani bir beğeninizi, bir kanala abone olmanızı alırız yani. Bence çok güzel olur yani. Bir abone olsanız muhteşem olur. Zilden çalınan bildirimleri de açsanız diğer videoları da izlersiniz. Neyse. Buraya kadar geldin inanamıyorum diyor. Ben de inanamıyorum vallahi arkadaşlar. Yani yarım saat oldu neredeyse. Yarım saattir şampuan gibi ilerliyoruz. Bakalım. Woohoo! Oğlum aşağı düşüyordum lan. Ulan porsuk helal olsun lan sana. Aslanım benim be. Kaplansın sen be. Senin o pençelerin var ya. Pençelerinden öperim seni. Aferin sana keleş. Oğlum bu ne lan? Pirvani. Uçacak biraz daha zorlasa uçacak helikopter gibi. Oo, zindandan eller uzanıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben sizin elinizi tutamam. Siz tuttuğunuz yeri koparırsınız gibi geliyor bana. Size e, elini veren şeyini kaybeder. Yani kafasını kaybeder. Bunlar beni yakalarsa vallahi beni ham yapar diye düşünüyorum ben. Oğlum bunlar ne la? Balık bunlar. Ben onları e, şey zannetmiştim. Ne destere zannetmiştim. Balıkmış. Bunlar daha kötü. Daha korkunç. Arap. Aa, oğlum korktum lan. Bunlar neymiş böyle ya? Checkpoint, checkpoint ne olur, checkpoint ne olur, checkpoint. Aa, lütfen çok korkuyorum. Arkadaşlar aklınızı helal edin. Kesin öldük. Allah, bunun üstüne bineceğim ama ben. İşe yarar mı ki bu? Ay korktum bir an, bir an çok korktum, bir an çok korktum, bir an çok korktum. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Her şey güzel. Her şeyi hesapladığımız gibi. Yani hesapladığımız gibi olmadı. Bunlar şok tabancası mı ister la? Bunlar şok tabancasıyla ateş edeceğim, sinirlenir, beni ortadan ikiye bölerler valla. Geçsek şöyle geçsek. Bence güzel. Dikkat et, geriye git, geriye git, geriye git. Hiç arkadaşlar bundan sonra yanma mamma şeysi yok. Çok dikkatli olacağız. Şimdi geriye gideceğiz. Bence ayarlamış derdir onu. Çakal bunlara. Hi. Bir sefer kurtuldum. Hi. Hi. Checkpoint yok mu? Checkpoint. İşte bu. İşte bu. Oğlum bunu yaparken ne düşündünüz de yaptınız? Iıı, salıncaklar var bir sürü. Hepsi çılgınlar gibi ilerliyor ama inşallah yanmayız. Vallahi arkadaşlar tam gaz gidiyorum yani. Hiçbir şekilde gazı kesmedim gördüğünüz gibi. Vallahi tek seferde geçtim. Helal olsun bana ya. Vallahi helal olsun bana. Buradan yeni kulplar mutlar var. Zehrin içerisine... Lan oğlum bak orada var ya bak gulpun şeysini biraz kıvrımlı ve genişten yapmışlar. Vallahi çızdı beni ya, bildiğin cızdı ya. Yemin ediyorum cızdı beni yani. Dikkat etmem lazım, dikkat etmem lazım. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın ya ama. Ya nasıl oldu tostum ben onu ya. Ne güzel geçmiştim. Az önce bak bitti zannetmiştim. Boşu boşuna yandım. Aa yine geldi. Kur kafa abi ne diyorsun? Aa.
Bu kanalizasyon koku kaldırma gücüne sahiptir. <laughs> Kraliçe ne yiyor diye kraliçeyi eleştiriyor. Ne bileyim ben ne yiyor kraliçe. Kaldırma gücüne mi sahipmiş? Kaldırın beni. Aha. En sevdiğim. Oğlum hakikaten bir sefer zümrüt mümrüt var ha. Lan oğlum kaldır kaldır. Arkadaşlar kanalizasyondan böyle osuruk kokusu osuruk kokusu o kadar kuvvetlenmiş ki artık. Diyor bu kraliçe diyor ne yiyor diyor. Ama ben bir anda hızlandım lan. Bu duvarlara tosarsam ölür müyüm ki ben? Arkadan beni bir şey kovalıyor sanki. Kesin kovalıyor. Kesin kovalıyor. Arap kraliçeymiş. Kraliçem vallahi bir şey yapmayacağım. Sadece gitmek istiyorum ben artık. Beni salın artık ya. yirmi bin farklı engellerden geçtim. Bir de kafama bir şey atıyor uzaktan. Atıp duruyor. Buradan buradan kaçık. Lan oğlum yola bulamadık. Lan bir şeyler geliyor. Uhu. Az önce uhlevi ortama geldik bence. Oğlum balta mı lan o? Balta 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 balta. Hayır hayır yakalanmamam lazım. Hayır hayır hayır. Dönen pervaneler var. Bunlara yakalanmadan kaçabilir miyiz? Oğlum yolumu kaybettim. Yemin ediyorum yolumu kaybettim. Ne biçim ortam yapmış bunlar ya. Hayır. Çok şey oldum. Çok stres oldum ya. Yemin ediyorum. Bu nedir arkadaşım? Zavallı bir portu ortadan kaldırmak için bu kadar. Bir dakika, beni bir şey çizdi galiba. Yo, yavaşladım. Bir sıkıntı yok gibi. Bir sıkıntı yok gibi. Şuradan yandan yandan geçeyim. Bir şey olur mu? Olmaz herhalde. Şuradan oğlum oğlum zeka istiyor, yetenek istiyor, fizik istiyor, beden istiyor, her şey istiyor buraları geçmek. Allah'ım dikkat et. Bu kadar yaklaşmışken buradan ele veremem. Finish çizgisine bence çok yaklaştık arkadaşlar. Çok yaklaştık arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde bence bu kraliçenin, deli kraliçenin, e, cadı kraliçenin şeyinden ne kaçarız yani. Bu ne içi bu? Saraydan da öte. Bu ne biçim bir saraymış ya. Böyle saray mı olur arkadaşım? Vallahi arkadaşlar. Git git bitmiyor, yemin ediyorum git git bitmiyor ya. Aa, son bir adım arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bir sürü balta var yolda. Bu baltalar beni keser mi? Kesebilir. Emin değilim. Hiç belli olmaz. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Porsuk geçiyor. Lütfen yolu açın. Porsuk ölmesin. Ne buradan geçerken karşıdan bir şey gelir mi? Ben dikkat etmem gerekiyor. Orada bir iksir var ama iksir benim hiç umurumda değil şu anda. Oo, dönen tekerlek yapmışlar. Soldan sola geçsek bir şey olur mu? Bence bir şey olmaz ya. Şuradan duvardan kayık kayık gidelim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir kontrol noktası daha ulaştık. Uuu, bir tane burada bir tane kulp yapmışlar. Yaşalım, kapıyı açıyor. Kapı da ne kapı maşallah. Şuradan bir tane daha açsak. Değil. Oğlum vallahi rampaya girdik galiba. Aa, burası çıkış kapısı. Çok belli arkadaşlar. Oğlum son adam giderek ölüyorduk ha. Arkadaşlar toplan artık fırlatacaklar beni galiba. Benim gö- yanlış görmediysem. Topla beraber kurt. Arkadaşlar artık final yürüyüşünü yapıyor. Rambo porsuk, şampiyon porsuk dans ediyor. Ne oldu lan? Bir şey oldu.
Lan bir şey oldu. Ejderha mı geliyor? Porsuk geriye geri kaçmaya başladı. Arap kötü kraliçe. Oğlum bu ne lan? Lan oğlum ateşi değil bu. Şok tabancasıyla mı ateş edeceğim ben bunu? Lan oğlum. Top top çevir topu. Çevir topu yanmasın porsuk. Oğlum yedi yüz elli de canı var ya. Lan oğlum hiç ha bir dakika arkadaşlar, ben çözdüm olayı. İşte önündeki gidip topu ateş edersek bence iş yapar gibi geliyor. Şimdi ben senin kraliçe gibi. Zaten bıktım senden. Her yerden sen çıkıyorsun. Ha ne oldu, saklandı. Ne oldu, yemedi mi? Yemedi mi? Bu taraftan gidip bu taraftan ateş edeceğiz. Bir tane vurduk galiba. Kraliçe kusura bakma. Artık sen benim kraliçem değilsin. Ben buranın kralı olacağım. Seni ortadan kaldıracağım. Şimdi nereden çıkacaksın? Bir tane arkadan çıktın. Allah'ım koca burnuna bakın ya. Başımıza bir gelmeyen iş kalmadı. Allah'tan canımız var. Aha dört yüz elliye düştü, süper. Bir sefer soldan çıkacak. Hissediyorum. Aha hislerimde yanılmadım. Güzel oldu. Lan oğlum. Lan oğlum bombardıman attı bu bizi. Nereden çıkacak? Nereden çıkacak? Nereden çıkacak? Arkadan mı önden mi? Anti sağ taraftan çıktı bir sefer. Ateş et, ateş et, ateş et. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O topun başındaki ateş ederse çok kötü oluyor. Hadi ateşte porsuk, ateşte porsuk, bir tane daha vurduk, süper oldu. İki defa daha vurduk mu arkadaşlar var ya, bu işi hallederiz gibi. Önce bir ateş etsin. Önce bir şeyini alsın. Yoksa topun başında ateş ederse çok kötü oluyor. Topun başında ateş ederse mücadele edemiyoruz. İki tane daha vurduk mu gitti herhalde. Bir iki tane demiştik. yüz elli canı kaldı. yüz elli canı kaldı. Hayır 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 hayır. Dikkat et dikkat. Patronu yok et. Patron. Patron. Kraliçe patron. Ateş. Tam da bıngıldağından pıtık diye düştü. Son elli. Süper. Süper. Nereden çıktı? Nereden çıktı? Nereden çıktı? Hayır ölmemem lazım. Dikkat etmem lazım. Ateş. Oğlum çok fena ateş etmeye başladı bu. Hayır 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 hayır. Ateş et. Ateş et. İşte bu. Bıngıldağına doğru. Bıngıldak. <laughs> Arkadaşlar kraliçeyi, boss'u da yendik. Yeah, gördün mü bak. Gördün mü? Fırlat beni kaptan. Porsuk fırlatıldı. Porsuk fırlatıldı arkadaşlar. Porsuk gemiye doğru gitti. Dans ediyorum. Dıngıl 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 dıngıl. <laughs> Arkadaşlar zafer dansını da yaptı porsuk. Zafer dansı ile beraber porsuk bir şampuan. Oo, havai fişekler patlattılar. Vallahi ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Oğlum şimdi ne kadar oynadım. En güzel oyunlardan bir tanesiydi. Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. İnsanlar arkadaşlar. O haritanın yapımcısı arkadaşlar. Oyunun yapımcısı tanımıyorum etmiyorum ama gerçekten müthiş bir emek harcamışlar. Baksanıza gökten altın yağdırıyorlardı. Benim hayalim hep altın almaktı. Artık altınların arasında zengin bir porsuk oldum. Kraliçeyi de üttüm. Vallahi Allah. Arkadaşlar şu karizmaya bakar mısınız? Her yerde altın. Arkadaşlar yani bu kadar yapmışlar, uğraşmışlar arkadaşlar. Bu videoyu da bir likelayalım arkadaşlar. Bir videoyu beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Uzun bir video oldu ama inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Porsuk Bey'in şampuan ama bir sefer altınlı şampuan. <laughs> Kral Porsuk. Görüşürüz.